Düzenli olarak veteriner hekim kontrolünde olan, paraziter mücadeleleri kurallı bir şekilde yapılan, sağlıklı beslenilen bir köpeğin tüyünü yutmak sizin için herhangi bir tehlike oluşturmayacaktır. Özellikle sosyal medyada çok duyduğunuz tüy yuttum kist oldu, tüy yuttum akciğerimizde kist oluştu gibi hurafe haberler kafanızı karıştırmamalı. Hiçbir zaman bir köpek tüyü akciğerin en derin noktası olan alveol keseciklerine kesinlikle ulaşamayacaktır ve akciğerinizi tıkaması, sizde kist oluşturması mümkün olmayacaktır. Kisti oluşturanın bir parazitin yumurtası olduğu, evet tüyle taşınabileceği ama düzenli paraziter mücadeleleri yapılan sağlıklı bir köpekte bunun olmayacağını bilmeniz gerekir. Eğer bu durum böyle olsaydı 11 kediyle ve 4 köpekle bir apartman dairesinde yaşayan benim çoktan hayatımı kaybetmiş olmam gerekliydi.